Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere e, yeni başlamış olduğum bir çanta modelimizi anlatacağım ama öncelikle bu çantamızla ilgili küçük tekniklerden bahsetmek istiyorum. E, çantamızı önce nasıl bir iple yapıyoruz onu göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz büyük kiloluk makaralar var. E, polyester makrome dediğimiz ipimizden şu şekilde kalınlığını gösterelim. Hafif şerit gibi güzel bir ip ve bunun için iki numara yün tığı kullandım. Başlangıcında göstereceğim. Öncelikle e, bu üç tane motiften oluşan bir çantamız. bir, iki, üç. Aynı sayı aynı ölçüde üç motiften oluşuyor. Ortadan başladık ve böyle kare şeklinde toplamda dokuz sıradan oluşan bir motif. E, istediğiniz kadar büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz motifleri. üç tane motiften oluşacak sadece. E, kanalımızı takip eden arkadaşlar görecektir. üç tane shorts videosu yükledim. Üçünde de farklı bir üst sıraya çıkış e, tekniğini gösterdim. Bir tanesinde bakın burası başlangıç ve bitiş yeri. Yani bir üst sıraya hep bu köşeden çıktık. Bu köşe bağlantı köşemiz. Şöyle baktığımız zaman diğer köşelerle herhangi bir farkı yok. Başlangıç bitiş yeri belli değil. Bunu en son yüklemiş olduğum shorts videomuzda göreceksiniz bu tekniği. Hemen böyle bağlantıyı yapıp bir üst sıraya çıkışı gösteriyorum hızlandırılmış bir şekilde. Ve yine alttaki motifimize geçelim. Alttaki motifimizde de sıra bağlantı yeri burası. Bakın diğer taraflarla hiçbir farkı yok. Görüntü olarak aynı. Bir üst sıraya çıkışı hep burada yaptık. Bu da farklı bir e, tekniğimiz. Bunu da ikinci shorts videomuzda paylaşmıştım. Ve İlk yaptığımız motif, ilk yaptığımız motifte de farklı bir teknik kullandık. Bunda da bir üst sıraya çıkış yerimiz gene burası. Bakın diğer köşeleriyle hiçbir farkı yok. Bağlantı yeri belli değil. Şöyle hatta motiflerimizin bir de arka yüzünü göstermek istiyorum. Ön yüzden bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve şimdi arka yüzlerini göstereceğim. Şöyle ters çevirelim. Arkadan nasıl görünüyor? Bakın tertemiz. Başlangıç yeri burası. Aynı şekilde bir üst sıraya çıkış yeri. Bakın. Herhangi bir ip görüntüsü yok. Temiz, güzel de bir görüntü. İpleri içine çektik çünkü. Önemli olan burada teknik. İpi içine çekmeyi herkes yapabilir biliyorsunuz. Onu anlatmamıza gerek yok. E, tığla ilmeklerin arasından kaydırarak yok ettik. Şimdi burada önemli olan başlangıcı nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Bir üst sıraya çıkışı sadece e, bir kere göstereceğim. Bu üç farklı tekniği anlattım ben shorts videolarımızda. Sesli değil, sadece hızlandırılmış bir anlatım. Bu şekilde sihirli halka dediğimiz teknikle bir tur attırıyoruz ipimizin uç kısmını. Sonrasında bir, iki, üç. üç zincirle sabitleyerek buraya ikili trabzan yapıyorum.
İki zincir, aynı yere batıp iki tane ikili trabzan, iki zincir, aynı yere batıp iki tane ikili trabzan. Dört köşe olacak kare şeklinde. Köşelere hep ikişer zincir çekiyoruz. bir, iki, üç köşeyi yaptık. Şimdi bu ipimizin kısa tarafını tutup bu şekilde çekip sıkıştırıyoruz. Orta fazla açık olmaması için. İki zinciri çekiyorum dördüncü köşeyi yapmak için. Buradaki ilk zincirin içine batıp bu şekilde sabitledim. Bakın burada dört köşe oluşturduk. Şimdi en son yapmış olduğum tekniği göstereceğim burada. Diğerleri biraz daha basit. Burada birazcık farklı işlem yapıldığı için konuşarak anlatmak istiyorum. Bu ilmeğimizi biraz şöyle uzatarak bırakıyorum. Ve buradaki sıra sonu bağlama zincirimizin altındaki boşluktan takıp tığımızı bu şekilde ilmeği asılıyorum. Ve tığımızı şu şekilde arkadan tur attırıp zincirin orta boşluğuna batıp ipimizi ilmek şeklinde alarak tekrar tığımızı arkadan bu şekilde dolandırarak zincir şeklinde yapıyoruz. Burada trabzan yapmış olduk yani. Zincirle değil trabzanla bir üst sıraya çıkmış olduk. Doladım. Yan tarafına batıp bir ikili trabzan. Doladım. Burada zincirle çıkış yaptığımız için ilk başlangıç sırası onun tepesine batıp bir trabzan, yanındaki trabzanın tepesine batıp bir trabzan doluyorum. Bu köşedeki boşluğa iki tane ikili trabzan, iki zincir, boşluğa batıp iki tane ikili trabzan. Yine aynı şekilde trabzan üstüne trabzan gelecek şekilde alttaki iki trabzanın üzerine iki trabzan yapıyoruz. Yine bu köşedeki boşluğa iki tane ikili trabzan, iki zincir, köşeleri oluşturuyoruz bu şekilde. Boşluğa yine aynı yere batıp iki tane ikili trabzan ve yine alttaki iki trabzanın üstüne iki trabzan olacak şekilde bu şekilde devam ediyoruz. Bu köşeye de iki tane ikili trabzan, iki zincir, aynı yere batıp yine iki tane ikili trabzan. Alttaki trabzanlar üstüne trabzan.
Evet, yine ilk başlangıç noktamıza geldik bakın. Son boşluğa iki tane trabzanı yaptım. İki zincir. Bu sıra başında trabzanla bir üst sıraya çıkmıştık. Bunun yan tarafındaki bakın şuradaki ilmeğin içine batıp direkt çekiş yapıyorum. Üçüncü shorts videomuzda göstermiştim bunu. Bakın bu şekilde ilmeğimizi uzatarak bırakıyoruz. Boşluktan tığımızı takıp bu şekilde aldım. Ve şimdi tığımızı şu şekilde arkadan dolandırıp bu orta boşluğa batıyorum. İpimizi ilmek şeklinde asılıyorum bu şekilde. Tekrar aynı yerden dolandırarak gelip bu şekilde çekerek bir trabzan oluşturuyorum. Tekrar doladığım yanına bir tane ikili trabzan ve aynı yere bakın sıra bağlantı yerimiz vardı ki zincir çekip battığımız yer. Buraya batıp bir trabzan, yani trabzan üstü trabzan yapmış oluyoruz burada. Yanındaki trabzanın üstüne bir trabzan ve devam ediyoruz. Motifimiz bu şekilde büyüyecek. Toplamda dokuz sıra olana kadar, göbek dahil toplamda dokuz sıra olana kadar. Bakın burada bir, iki, üçüncü sıraya geçtik bile. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra olduktan sonra bitiyor. Tabii ki benim ipim kalın olduğu için ben e, bu boyutta bir çanta istediğim için ondan dolayı e, dokuz sıra yaptım. Sizler isterseniz bunu daha fazla ya da daha az yapabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre de ayarlayarak. Şimdi bu üç motifimizle nasıl çanta yapacağız? Oraya geçiyoruz. Öncelikle bu motifimizi şu şekilde üçgen görünecek şekilde ikiye katlayıp karşılıklı iki ucunu birleştirip böyle tavana koyuyoruz. İkinci motifimizi yine aynı şekilde iki ucu karşılıklı birbirine değecek şekilde bu motifi de böyle katlayıp bu kenara koyuyoruz. Ve diğer motifimizi de aynı şekilde karşılıklı iki uç birbirine değecek şekilde ikiye katlayıp kare motifleri üçgen şekline aldırıyoruz ve bu şekilde birleştiriyoruz bakın. Normal motif birleştirme tekniğiyle birleştireceğiz. İsteyen iğneyle birleştirebilir, isteyen tığla birleştirebilir. Ben burada şimdi motif birleştirmeyi de göstereceğim ama şekil olarak bu şekilde olacak. Daha sonrasında da sap yapılacak. Şimdi ekleme işlemine geçiyoruz. Şöyle bir tanesini kenara alalım. Ve bu şekilde ben tığla ekleme yapacağım için Tığla yapıyorum. Sizler isterseniz iğneyle de yapabilirsiniz. Öncelikle buraya batıp sabitleyelim. Daha sonrasında diğer motifin de köşesine batıyorum. Direkt bu şekilde çekiyorum. Ve köşeleri sabitledikten sonra buradaki birinci trabzanın tepesine batıp çekiyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıp çekiyorum. Aynı şekilde buradakine batıp çekiyorum. Tepesine derken normal e, sırayı örerken nasıl batıyorsak o şekilde. Yani tepesine dediğimiz şu zincirin tepesine değil. Şu zincir görüntüsünün alt kısmı oluyor. Buraya batıp çekiyorum. Bir soldan, bir sağdan, bir soldan, bir sağdan. Eliniz alıştığı zaman daha hızlı yaparsınız. Ben burada şimdi ilk başlangıç belli olsun diye yavaş yaptım. Bu şekilde bir soldan, bir sağdan alarak ekleme işlemini yapacağız. Şöyle nasıl görünüyor bakalım. Burada da hoş bir desen oluşturuyor tabii ki ekleme şekli. Evet, şimdi sıra sonuna geldik. Yine aynı şekilde köşe boşluk, köşe boşluk ve bu parçayı eklerken bu kenarı ekledik. Aynı şekilde hiç bırakmadan şu karşı iki kenarı da ekleyeceğiz. Aynı şekilde burada birinci trabzan, birinci trabzan, yanındaki ikinci trabzan, aynı şekilde ikinci trabzan. Bakın bu şekilde devam ederek gidiyoruz. Evet. Şimdi buraya giderken bakın burada şu uç kısım sizi düşündürmesin. Şu çantanın kenarındaki üçgen, şu da tabandaki üçgen. Şöyle kenardakini bakın bu şekilde katladığımızda, bu da tabana gelecek olanı bu şekilde katladığımızda zaten fark edeceksiniz. Bakın biz şimdi burayı ekleyerek gittik. Döndük. Burayı ekleyerek gideceğiz. Daha sonra da bu kenardaki parçamızı ekleyeceğiz. Aynı şekilde koparmadan eklemeye çalışacağım. Koparırsak da diğer parçayı nasıl başladığımız gibi onu da başlayarak yapacağız. Şimdi bu sıra bitene kadar devam ediyoruz. Uç kısmı birbirine bağlayana kadar. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi ipimizi koparmadan e, nasıl ekleyeceğimizi söylemiştim. Oraya geldik. Çantamızın ön yüzden ekleme yaptığımız için motifimiz yine ön yüzde olacak. Üçüncü motifimizde. Bakın burası çantanın taban kısmındaki yarım motif. Burası da çantanın sağ tarafı. Şimdi sol tarafındaki motifimizi yapacağız. Bunu şu şekilde yan yana getirdik.
Şimdi yine başlangıçta olduğu gibi soldaki zincir boşluğumuza, sağdaki zincir boşluğumuza, soldaki birinci trabzana, sağdaki birinci trabzana, bir soldan bir sağdan şeklinde bu şekilde alarak gidiyoruz. Diğer parçayı yaptığımız gibi bu parçayı da aynı şekilde sıra sonuna kadar gidip sonra da arka tarafını döneceğiz. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi yine köşe bağlama işlemini yaptıktan sonra devam ediyoruz ipimizi koparmadan bu parçanın arka yüzünü yapmak için. Şu şekilde katlayalım. Bakın buradan şimdi ön yüzden çantanın şekli ortaya çıktı. Bu şekilde ters çevirerek diğer tarafı yaptığımız gibi şimdi burayı yapıyoruz. Aynı şekilde köşelerden ve birinci trabzan soldan, bir, birinci trabzan sağdan, ikinci trabzan soldan, ikinci trabzan sağdan. Bu şekilde bir soldan bir sağdan eklemeye devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, ekleme işi bitti. Videomuzu burada sonlandıracağız. Çünkü uzun videolarda yükleme sorunu yaşıyorum. Daha sonrasında bu çevresinin tığ ve sap işini ikinci videomuzda anlatacağız. Şöyle önden ve arkadan yine görüntüsüne bakalım. Hem ekleme olarak hem genel görüntüsü çok güzel. Şöyle iç kısmını da gösterelim. Bakın. Bu şekilde güzel bir çanta olacak. Bittikten sonra daha farklı görünecek tabii ki. Şu ana kadar anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.